Evet, selamlar arkadaşlar. Yine bir diyet gününü çekme videosu çekiyorum. Çekme videosu çekiyorum. Bugün antrenmanı da böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kötü de olsa çekmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar normalde planlı, yani hedef şey 5 şu an, yani 5 hafta kaldı normalde bitirmeme. Ama formdan hiç memnun değilim. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Başta çok mu rahat davrandık acaba? Çünkü benim şu an yani koçum var. Beslenmemi. O ne derse onu yapıyorum. <clears throat> Başta çok mu rahat davrandım? Davrandık acaba? Onu bilmiyorum. Ya da niye böyle oldu ya da biraz sabır mı etmek lazım? Bilmiyorum. Ama hiç memnun değilim. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle yumurtamıza pul biber dökelim. Şimdi memnun olmadığımız için şu an pazartesi 29 Nisan falan galiba. 7 gün sıfır karbonhidrat yapacağım. Şu an ama 7 gün sonra çok güzel olacak. Yani çok güzel olacak değil mi? Form bayağı açılır. Tığ gibi oluruz yani büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Yani olması lazım çünkü. Ben Kasım ayında 2023 Kasım'da 5 gün yapmıştım. Ve 5 günde inanılmaz derecede fark oldu. Günden güne bomba gibi oluyordu yani. Günden güne bayağı değişiyordu. Şu anda da günden güne değişiyor aslında. Ama bayağı bir değişiyordu. İşte 7 gün 0 yapacağız. Durumlar vahim. Bilmiyorum, formdan memnun değilim. Başta çok mu rahat davrandık bilmiyorum. Ama ben ne olursa olsun bu diyeti yapacağım. Olmazsa da en azından elimden geleni yaptım diyebilmek için. Ya da denemeden bilemeyiz. Elimden geleni yaptım. Hiç pişman olmayacağım bir şeyler yaptım mı? Yani koçum bana 6 haftaya kalaya kadar rahat ol. Mesela her hafta bir şeyler yiyorduk. Onları yemesek daha iyi olurdu. Ama 6 hafta kala zaten çok zorlayacağını söylemişti. Ama 7 gün sıfır beklemiyordum. <laughs> Öyle yani, bilmem. Belki o bundan önceki süreçte yediklerim pişman olmamı sağlayabilir. Onun dışında başka bir şey yok. Her şeyimi antrenmana gidiyorum, kardiyo yapıyorum. Şimdi ben sabah kardiyosu yaptım. Kardiyodan önce kahve, BMF aldım.
7 gün sıfır. Durumlar çok kötü. Durumlar vahim. Şu anlık bu definasyon olmayacak gibi hissediyorum. Eğer ki olursa ve bu videoyu açıp izlerim tekrar. Ne oldu lan falan derim kendi kendime de. Valla olmayacak gibi hissediyorum. 5 hafta var. 5 hafta var bitmesine. Yani 35 gün diyor tam tamına. 35 günde aslında çok şey değişir. Bak inanılmaz çok şey değişir. Hele ki sıfır karbonhidrat yapıyorsan. İnanılmaz şey değişir. O yüzden sıkıntı yok. Ben 3 aylık definasyonda uyguladığım bir koz. Koz değil aslında, herkes bilir. Herkes değil. Şurada işte kahvaltı kardiyodan sonra ve kahvaltıdan önce arası zaman diliminde içtiğim mısır püskülü, kiraz sapı, yeşil çay var. Bunu kardiyoya çıkmadan önce koydum. Demlendi o. Şimdi içtim. Onu 5 hafta boyunca kullanırız. Güzel ödem atıyor. Tabii sen şimdi diyet yapmayıp bunu içersen bir şey bekleme. Sadece desteklemek için. Öyle. Şimdi kahvaltıda 4 tane yumurtam var. 2 ölçek protein tozu var. Değil mi? Şimdi şöyle mi yapsam acaba? Şimdi bunu yiyeceğim. Bir tane de Allah arkadaşlar beslenmeyi sormayın. Beslenmemi sormayın. Ama kahvaltıyı görüyorsunuz. Onun dışında ben hindi göğsü alacağım. Hindi göğsü alacağım. Tavukla beraber yerim. Yani şurada kapta hazır. 3 öğün. Tavuk. Zeytinyağı. Bu kadar. Şeyler oldu. Yeşillik ve sebze eklenir en fazla. Tuzu var. O kadar yani, başka hiçbir şey yok. Beslenmeyi sormayın. Durumlar vahim. Dertlenmeyelim. Antrenmanı sağlam atalım. Drop set, süper set ekleyeceğim. Eskiden böyle yapardım. Şimdi ekleyeceğim, bakalım değişir. Daha güzel gözükür. Drop set, süper set. Antrenman sonunda kardiyo yapacağız. 30 dakika. Sabah 45, akşam 30. Öyle. Neyse inşallah bir şeyler değişir ama bu definasyon olmayacak gibi hissediyorum. Ama en azından denemedik demeyiz. O yüzden devam ediyoruz. Ben bir yumurtam falan yiyeceğim. Protein, ha ilk protein tozunu yiyeyim. Bir dakika. İlk yumurta yiyeyim ya, sonra tatlı. Ama şimdi protein tozunun azıcını yiyeyim, sonra yumurta yiyeyim, sonra bir daha protein tozu. Daha iyi. Arkadaşlar şu protein tozu acayip, Allah aroması yeni çıktı. Acayip güzel bakın. Yani Bir çilekli bu kadar severdim. Bir de bunu bak. Sütlaçlı. Hani hayatımda o kadar sütlaç yiyen biri değilim ama inanılmaz güzel. Şu anda lansmanda alacaksınız. Tam zamanı <laughs> yani. Acayip güzel ya. Biraz cıvık yapmışım ama sıkıntı yok. Neyse. Eğer ki yani işte normalde 5 hafta sonra bitecekti diyet. Ama bilmiyorum yani uzatabilirim. Bir hafta uzatırım maksimum. Yani gelmiyorsa da artık yapacak bir şey yok. Ama şu an 5 hafta var. Bir hafta 0, 4 hafta kaldı. Baktık gene şey değil. Bir hafta daha 0 yaparız. 3 hafta kaldı. O zaman da hazır olmazsan yürü git ama 2 iş, 14 gün 0 yapıyorsun. Çift kardiyo, antrenman. Bir zahmet açıl yani. Normalde 4 yumurta ya. 2 tane organik, 2 tane normal beyaz yumurta koyuyordum. Organiğin birisi yere düştü, kırıldı. Ben de sinirlendim. 3 tane beyaz, bir tane organik koydum. <laughs> Bak organin tadı anlaşılıyor. Şu an bu beyaz yumurta. Sarısından anlaşılıyor. Organin tadı çok güzel. Neyse ben bir 8 dakika olmuş. Antrenmanı koyacağım. Form koyacağım. 8 dakika ne konuştum bilmiyorum ama özetle şu anlık 5 hafta var. 35 gün. Bu definasyon olmayacak gibi hissediyorum. Büyük ihtimalle olmayacak ama en azından yapmadım, denemedim demem. Deneyeceğiz. Ben diyeti bırakmayacağım. Yani ağam şahım bir durum olmazsa bırakmam. Allah korusun. Aileden biri vefat eder. Cenazesi olur. O zaman Allah korusun. <laughs> Olmasın öyle bir şey ya. Değil mi? Olmasın. O zaman bir olabilir. Yani ekstrem bir durum olması lazım. Hani canım tatlı çekti, karnım acıktı, canım şunu çekti diye bozdum. Olmaz. Bırakmak olmaz. Öyle bırakmam zaten. Onun dışında ekstrem bir durum olması lazım. Yoksa yok. Bırakmam. Ben yapacağım. Olmazsa denemedim demem. Hadi görüşürüz.
Nasıl bir acı, ananı sikeyim. Side chest var. Takipçilerim memelerim. Arkadaşlar, antrenman sonu kardiyomuz da bitiyor. Form bugün güzel, hoşuma gitti. Yani daha bugünden sonra 6 gün daha yapacağız. Belki bir anda 14 gün sıfır yapabiliriz. Fena terledim. Form güzel şu an, ne güzel, hoşuma gitti. Allah'a şükür, Allah'ım. Nazar değmesin. Allah'ım. Nazar değmesin. Vallahi çok beğendim bugün kendimi. Allah nazarlardan korusun diyorum. Daha 6 gün daha sıfır en az. Duruma göre bir hafta 14 gün yaparım ben abi. Yani 14 gün okeyim. Gerisini bilmiyorum artık. Oh. Ama kardiyomuz bitti. Eve gideceğiz. Abi bu salonu çok seviyorum ben. McFit diyetteyken gitmiyor. Adamla aynı makinede denk geldik. Ben süper set yapıyordum. Abi dedim, ben de çalışıyordum. Adam benim taktığım ağırlığı ve koltuk ayarını yapıp bıraktı. Bıraktı her seferinde. McFit'te olsa der ki ne süper set lan yorram. Adam gibi çalış falan. Yani bu salon abi güzel. Salon harbi güzel. McFit diyette değilken gider. Kardiyomuz da bitti. 45 artı 30. Oh ama ben bu salona diyette devam ederim. McFit'i diyette değilken yaparız. Bu salon çok iyi abi. İnsanlar çok iyi. Oh tamam. Fena terledik. Antrenman öncesi bir yemek içtim de. İçi kapsül. Fena terletiyor. Definasyonda olanlar HQ BMF alsın. Durumlar vahim. Hadi görüşürüz.